Merhabalar dostlar. on Temmuz iki bin yirmi dört on iki kırk üç geçe kamu aydınlatma platformuna Alves Kablo Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Gayet güzel şirket için ki zaten bugün de artı kapattı yüzde bir virgül otuz üç yeni satış sözleşmesi arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir. Ciro ve karla olumlu yönde etki etmesi beklenmektedir. Çok telli üretim tesisimizin kapasite artışıyla oluşan, bakın arkadaşlar, çok e, tel, tel, üretim tesisimizin kapasite artışıyla oluşan ince bakır tel, rigid bakır iletken ve izole bakır iletken ürünümüzdeki kapasite fazlası. Bakın arkadaşlar ne yapmışlar? Bir kapasitesi artmış. Bu kapasitenin arkadaşlardan dolayı artışından dolayı fazlalık oluşmuş. dört yüz ton bakıra tekabül eden kısmı için zayıf akım kablo üretimi yapan yurt içi yerleşik bir firma ile yüz otuz altı milyon yedi yüz kırk iki bin beş yüz T L arkadaşlar, yani kırk bir milyon, pardon dört milyon yüz elli bin Amerikan doları diyor. Satış sözleşmesi imzalanmıştır diyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Şirket demek ki kapasite artışı rahatlıkla iyi para getirmiş gibi <laughs> gözüküyor. yüz otuz altı milyonluk arkadaşlar az bir para değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.